Stars'a hoş geldiniz. Brawl Stars oynuyoruz bugün. Ee, Mortis vardı on yedi rank. Onu da işte şey yapmaya çalışıyoruz. Ee, ne diyor? Ee, bin kupa yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İnşallah yaparız. Şöyle yaptık. Ee, İnşallah şöyle yaparız. Ben Mortis işte. Öyle. Oo, sonunda. Ay. Tamam. Git. Direkt kazandık lan. Ne? Neyse. Arkadaşlar merak etmeyin, artık bot çıkmıyor. Gerçek adam çıkıyor. Evet, sezon yenilendi. Sezon yenilendiği için sadece kostüm çıktı yani, karakter yok. Hem de yeni açtım hesabımı. Yani eski hesabımı iki bin on dokuzda açmıştım arkadaşlar. Ama sonra ne oldu derseniz o hesap iki bin yirmi beşte feda edildi. Yani hesap gitti arkadaşlar. Oğlum çok sesi var lan. Çok sesi ne, o kadar ses olur mu? Of, gördün mü arkadaşlar? Ben ne yaparım öyle? Ha. Aa. Hepsi birleşik olunca ben çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Hayır. Gol yedik ya. Ne oldu? Ha, tamam. on artı alınca arkadaşlar iki bin dokuz yüz oluyoruz. İnşallah olur. Olacağız zaten. Ben de şey diyorum ki inşallah oluruz. üç bin kupa üç bin kupa yapacağız.
Arkadaşlar size çok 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 ee, teşekkür ederim. kırk altı abone olduk arkadaşlar. dört abone gerekeceğim. dört abone kim olur bilmiyorum. Ee, inşallah abone olursunuz. Abone lazım bana, abone. Abone. Yeter. Edgar diyor ama Mortis seçmiş. Nasıl bir şerefsizlik bu? O sırada Edgar. Onu o sırada Edgar. Niye ben tekim? Git bak. Git. Oğlum atacağım lan. Atacağım mı? İzin veremezler ya. İyi ki izin vermezler. İzin verseydiler keşke. Hayır, hayır. Arkadaşlar eskiden ben psikopata ne diyor? Ne sanıyordum arkadaşlar biliyor musunuz? Şey sanıyordum. Çikolata sanıyordum. Canım çekiyordu çikolatadan. Çikolata birisi deyince. Yani psikolata demişim. Benim aklıma hep aklıma şey geliyor. Çikolata. Of tamam. İyi. Tamam. Altı kişi vurmuşum, ona dua edin. Son maçta uçtum. Şunu diyeni hatırladınız mı? Son maçta uçtum. Evet, benim de son maçta uçtum.
Niye bugün video çektim de bir daha çekmek istedim. Arkadaşlar videolarımı izliyorsunuz, izliyorsunuz, like atmıyorsunuz. Shorts'ta atıyorsunuz, şeyde atmıyorsunuz videolarımda. Oğlum yirmi kişi veren izliyor. Hadi be, beğeni atan yok. Onu yok. Keşke şimdi atmasaydı ya. Oh. Hala mı dişim ağrıyor arkadaşlar? Ben yine atıyorum. Oğlum bugün hastayım ya. Bugün dişim de ağrıyor. Ne oluyor oğlum bana? Okullar kapandı ama ben yine yanınızdayım. Merak etmeyin. Her zaman yanınızda olacağım. Ee, her zaman video çekiyorum zaten. Ama e, bazen çok çekemediğim de olur. Evet oluyor zaten. O zaman ağrım zırrım oluyor. Zırrım oluyor. O yüzden şey yapamıyorum, atamıyorum. O yüzden öyle. Evet. Aslında bugün e, e, Döner Efsanesi'nin beşinci bölümünü çekiyordum. beşinci bölümünü çekeceğim. Ama çekemedim. Brawl Stars çektim onun yerine. Brawl Stars'ı sevenler var işte. Hayır. Yedik ki. Ya iki eksi yedim ya. Ah, bu maçı kazanırsam alıyorum. Of. altı doksan altıdayım. Ya işte. Ben okuyamıyorum. iki bin sekiz yüz doksan altıdayım. Okudum ama.
Ya git vallahi, git vallahi bak. Senden çıkar mı bir şey mi? Ya hayır ya. Yeter ama. Şuradan şey geçebiliyoruz. Seyit. Seyit geçebiliyordu. Ben niye geçmiyorum? Hayır. Aa. Hayır. Hayır ya. At oradan at. Ya atamadı ya. Atar da istese. Atmak istemedi. Yeter. Aslında ben Mortis'e güzel oynarım. Ama bilmiyorum. Bir kere beş kişi vurduğum da oldu. Bu haritada. Sadece ben. Şöyle. Ya ben ne anlatıyorum Allah için. Noob değil. Gerçek. Nus videomu da bakabilirsiniz. Oradan Nus videomu yaptım. Bir de bin kupa yaptım. Ee, dört tane yapacağım. Özür dilerim, yapamadım. Bir tane yapabildim arkadaşlar. Biliyorum, yapamadım. Sadece arkadaşlarım yorum atıyor arkadaşlar. Biliyorum. Ben izleyenler niye yorum atmıyor videolarımda? Hayır. Ay. Uşum neredeysin? Evet. Yeter. Dalmayın artık bana. Ya hayır. Yeter. Heh. Heh. Ben bunu kazanmam gerek.
Hayır! Hayır ya! Yeter yeter! Darryl atlamasaydı kurt yapardım ya. Atlamadı her şeyi. Yeter ya. Tam Star Drop açacağım. Efsanevi çıkar, çıkarsa çıkmasın. Çıkmıyor neyse. İşi olunca çıkıyor. Bilmiyorum. Çıkarsa çıkar. Vallahi hiç umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda aslında. Gel. Ver video. Ver video diyorum Allah için ya. Kaç kere ağzımdan video çıktı anlayamadım ki. İki saattir video diyorum.
I bring you the gift of darkness. Witness my power.
Hmm. Hayır ver ya ver. Ver bari. Ah. Hey bro. Hala var. Dur. Tekim. Tek değilmişim. Bonnie de varmış. Hayır ya. Ya verseydim bari ya. Atmayı bilmiyorsunuz ki. O yüzden ver diyorum. Attım.
Mortis, bringer of doom. Mortis the Magnificent.
Attım.
Mortis, bringer of doom.
Açıyorum. Efsanevi. Hadi. Hadi. Bok verir tabii. Allah'ım ya. elli katlayıcı. elli katlayıcı. Allah'ım.
üç bin kupayı ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Eğer elli abone olursak canlı yayın açacağım bir arkadaşlar.
I bring you the
O canlı yayında da üç bin kupa olacağız. Tamam. üç bin kupa olacağız. O canlı yayında da. Canlı yayın uzun olur o zaman. Ya, biz yine yapacağız. Bir saat bile olsa yapacağız. elli abone olmamız gerek o zaman. elli aboneye çok az kaldı. kırk altı aboneyiz. dört abone olun. Lütfen lütfen arkadaşlar. Ee, çünkü çok acil. Oo, ölmedi. Dedim sana. Yeter ki ya. Benim niye şeyime geliyorsunuz, hep bana geliyorsunuz. Tamam ya.
I bring you the gift of darkness.
Oo, başlarlar ha. Şarj atmaya başlarlar. Piper açtı, Edgar açtı. Oo. Başlarlar. Kit topla ne işin var senin? Yiyor musun topu lan? Arkadaşlar size bir saçmalık yapacağım. Arkadaşlar. Şey dikeni var ya. Neydi ya? Spike'ın. Neydi ya? Spike'ın e, ultisini kullanıyoruz. Top niye patlamıyor? Evet, top niye patlamıyor? Patlaması gerek topun. Oo, duvara sıkıştım. Beraber mi bitecek? Yok, uzatmalar var. Kendi kaleme atmışım. Yoksa birisi attı sandım. Hayır.
At. Hayır. sekiz kişi vurmuşum.
I bring you the gift
Bugünlük bu kadar olsun. Hadi bay bay.